Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Gerçi araba da biraz ama burada kalıcı şekilde çizgiler kaldı.
Herkese yeni bir günden merhaba. Dün pazardı. Gece bir evi topladım. Mükemmel bir şeymiş. <laughs> Kesinlikle çocuklu anneler bunu yapmalı. Ee, topladım. Sabah bir kalktım. İşte Mete ile bir saat oyun oynadım falan böyle. Mete'nin ihtiyaçlarını giderdim. Mete uyurken süpürgeyi açtım. Yerleri sildim. Toz, yani ilk önce tozları aldım. Süpürgeyi açtım. Yerleri sildim. Mis gibi oldu ev ve bitti. Bulaşık makinesini de dünden halletmiştim. Ee, koymuştum. Yıkanmıştı onlar. Onları da şimdi az önce boşalttım. Hiçbir işim kalmadı. Bugün kursa gideceğim. Ee, nöbetçi sırası var. Nöbetçi sırası bende şu an. Ee, arkadaşım fellah köfte yapacakmış. Ben de daha böyle fresh olsun diye hayatımda ilk defa bir e, meze tarzı bir şey denedim. Ama bence çok güzel oldu. Daha karıştırmadım. Tatmak da nasip olmadı ama şöyle göstereyim. İçinde semizotu, e, salatalık, mısır, e, biraz normal yoğurt, biraz da süzme yoğurt, çok az mayonez ve kuru nane. Biraz üzerine tuz ektim. Sonradan karıştırdım çünkü e, şeyleri öldürmesin diye. Böyle bir salata yaptım. Yoğurduyla sonradan karıştıracağım. Bence fresh ve güzel bir salata oldu. Olacaktır eminim. Elim çok lezzetli çünkü. Neyse. Metişko'mun uyanmasını bekliyorum. Metişko'ya şöyle yer yatağı yaptım. Oyun parkının yatağı, oyun parkı değil de oyun alanının yatağı vardı. Onun üzerine bir şey daha koydum ve onun üzerine e, pamuklu bir nevresim koydum. Ve Metito'nun yatağı burada. Şu an uyuyor kendileri.
O konuda çok fenayım.
Şahane eserler var.
Günaydın. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, hazırlandım. Ee, pembe bir body. Pembeyi hiç sevmem. Ama bu soft olduğu için bence yakıştı bana. Bence hoş durdu. Bundan sonra giyilebilir. Beyaz bir pantolon giydim. Havalar böyle bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk. Yani, e, feleğimi şaşırtıyor. Çocuğa ne giydireceğimi bilmiyorum. Kalın giydiriyorum. Sıcak oluyor. <laughs> E, kısa giydiriyorum, yani ince giydiriyorum. E, soğuk oluyor. Üstüne de çok örtü örtmeyi falan da sevmiyor. O yüzden böyle ne yapacağım, ne edeceğimi bilemiyorum. Dediğim gibi bugün ilk önce arkadaşıma gideceğiz kahvaltıya. Bir ilk önce ineceğim arabayla bir gevrek falan alacağım. Ondan sonra da, e, kahvaltıdan sonra da resim kursuna geçeceğim. Sonra eve gelip rutin işler, işte yemek yap. Evi şöyle üstünden bir süpür. E, resmim var. Bir bitiremedim bu resmi. Önceki vloglarda da gösterdim. Bir kısmet olmadı. Daha doğrusu şöyle bir şey. Canım <laughs> kuru kalemle bir şey yapmak istemedi. Bunu, bu kalem hem sulu boya oluyor. Şöyle. Bu kalem hem sulu boya oluyor. Şunu bir çıkart, neyse. Bu kalem hem sulu boya oluyor. Hem de normal kalem gibi de kullanabiliyoruz. Resim bu. Hatırlar mısınız bilmem. Bir on vlog öncesi falandı bu böyle. <laughs> Yani bayağı uzun süreden beri bitmeyi bekliyor. Ama bitmiyor. Eşimin resmini yapıyordum şurada kara kalem. Ee, bunu da kömürle atmıştım. Bunu da bitiremedim. Bu da kaldı. Resmim neden böyle diye sormayın. Çünkü gerçekten fotoğrafta böyle. Yani fotoğrafta böyle. Hatta daha da koyu ama ben çok koyu girmek istemiyorum. O yüzden böyle yaptım ama arkasını bir akrilikle siyah boyunca resim parlayacak, öne çıkacak yani. Öyle çekerim ben size. Yine çenem açıldı benim. Durmuyorum. Bir saniye sonra arkadaşımla görüşürüz. Hmm. Hı.
Gözleri renkli olacak herhalde bunun, değil mi?
Ela gibi duracak bence. Ela'da kaldı çünkü.
Evet, böyle olur artık, daha değişmez.
Hı hı.
Mamamı yiyorsun sen. Hı?
<laughs>
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Seviyor Allah'ım. Evet bak. Evet. Hı, gel. Evet gel. O heyecanlandıkça o çekiniyor. Tamam. Çekinmene gerek yok. Güvendesin annem, bir şey yok. O bir bebek. Küçücük bir bebek o. Seni anlıyorum ama korkma, gözüne ne olmuş? Ay korktum.
Saat on bir buçuk falan e, resim aşkım tuttu. Şimdilik şunu yaptım, devam ediyorum. Herhalde biraz bu böyle gider. Özlemişim böyle resimle, müzik dinleyerek böyle resim yapmayı, iyi geldi yani bana. Sonunda resmi bitirebildim. Çok şükür. Bir sıra geldi buraları toplamaya. Ee, şunları toplamayı çok seviyorum. Hemen kartelası var. Kartelasındaki renklere göre hemen bunları dizeceğim. Burayı toplayacağım. Bir fotoğraf çekimim olacak. Bunları beraber yapacağız. Birazını hızlandırırım. Birazını da koyarız falan fistan. Böyle bir çekim olur bizim için.
Bitti sonunda. Şimdi buraları temizleyeceğim. Çekim kaldı. Bunu da hallettikten sonra kapayım. Bu arada resmi göstermek istiyorum size. Çok tatlı oldu.